<clears throat> Şimdi iman kemala gelince, iman rüsuyete çıkınca bak insanın, Müslümanın dünyasındaki bütün kederler, elemler, sıkıntılar, sancılar hemen hemen hepsi zayi oluyor. Niye? Ya dünya işte. 3 günlük bir dünya. Değil mi? Krallar gibi yaşasan dahi 3 gün sonra tabuta binmeyecek misin? Bak şimdi imanın koordinatlarına bakın ya. Beka var ya. Ebediyet var. Elem yok. Ah yok, of yok, sıkıntı yok. Dünyanın meşakkatı yok. Bak, surur içerisinde gönül dostlarıyla 124 bin peygamber, 124 milyondan ziyade evliyalar, asfiyalar, Allah'ın en kamil kulları. Onlarla beraber ebediyeti soluklamak. Ölüm yok. Firak yok. ızdırap yok. Bak, dünyanın patırtısı, gürültüsü yok. Ya. Boş söz yok, gıybet yok, yalan yok, dolan yok. Alavere yok, dalavere yok. Tertemiz. Ya, bak, bizi bekleyen bak böyle bir saadet var. Ha, bu saadete kazanmak noktasından da kendimizi iyice kollamamız lazım. Hem gözünü, hem sözünü, hem özünü, hem hayatını, hem mülkiyetini, hem helal kazancı dikkate alıp inşallah imanla görevimizi yaparsak, ya, halidina fiha ebeda, ebedi ve baki, daimi ve sonsuz bir hayat bizi bekliyor. Allah layık eylesin. Allah ayağımızı kaydırmasın. Allah sebatımızı ziyadeleştirsin. Bak, bu işin şakası yok. Bu işin ortası da yok. Ya iman ya küfür. Onun için imanın tahkimi, ya imanın rusuhiyeti, ibadet ciddiyeti, takva ciddiyeti, günahlardan kaçınma, Allah'a tevekkül ve teslimiyetle, zikirle, fikirle, tefekkürle, dinin ilası ibkası için çalışır ve gayret gösterirsek, Cenab-ı Hak bizim bu gayretlerimizi, bu dualarımızı, bu cehd-i sebatımızı katiyen zayi etmeyecek. 1'e 10, 1'e 700, 1'e ta 50 bin, değil mi? 70 bin ecir ve mükafatıyla ziyadeleştirecek. İnşallah onu rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz.